Yüzyıllardır uygulanan bal mumuyla kulak temizleme yöntemi modern teknolojiyle birleşti. Kul-tem kulak temizleme mumlarıyla kulaklarınız sekiz dakikada tertemiz olacak. Avrupa ve Amerika'da yaygın olarak kullanılan bu yöntem şimdi Türkiye'de. Kul-tem kulak temizleme mumları ısınmayla oluşan vakum etkisiyle kulaklarınızda biriken kirleri doğal bir şekilde temizler. Ayrıca kulak çınlaması ve kaşıntı hissinin azalmasına yardımcı olur. İçi boş bir boru şeklinde olan mumun bir ucu kulak deliğine yaslanarak dışarıdaki ucu yakılır. sekiz dakika boyunca hafifçe yanan mum, kulak içinde birikmiş buşon ve kirleri yumuşatır ve oluşturduğu vakum etkisiyle içine çeker. Kul-tem uygulanması kolay, pratik, ağrısız ve acısız bir kulak temizleme yöntemidir. Kultem'e sahip olmak çok kolay. Hemen şimdi sipariş verebilirsiniz. Bir çift Kul-tem sadece on dokuz lira. Tüm kredi kartları geçerlidir ve ürün tesliminde ödeme yapabilirsiniz. Telefonla sipariş hattı sıfır iki yüz on altı beş yüz elli doksan beş doksan beş. İnternetten sipariş için kulak temizleme nokta com.